3500 DB kalacak bize.
Evet. Evet. 3500 DB kalacak. Şu an işin yarısına geldik beyler.
Ama bir tane daha banner'dan bulman lazım.
Bir tane abi Ishizaki'ri kimi burayım abi? Sen bütün banner'ı istiyorsun ya. Ben Ishizaki ile Hino'ya tavım abi. Tavım.
Kanka Hino veya Hyuga bulursan olur işimiz.
Abi ben Hino'yu bulsam devam bile etmem Tafo. Hyuga'ya devam edelim mi? Yok, bence etmeye gerek yok. Var mı? Gerçi Aoi de var. 4.5 4.5 onlardan alacağız. Japon takım kurarız o zaman.
Japon'a dönüyor o zaman işte.
O zaman Hyuga'yı çıkartıp hayallerindeki Japon takıma sahip olabilirim. Oğlum vermiyor. 750 DB attık. Şu an tabi 100 DB'de şimdi attık. 100, 850 DB attık ve şu an toplamda bir tane banner aldık. 3-4 tane de saçma sapan adamlar aldık abi. Bu nasıl bir saçmalıktır? Bu klab yani, terbiyesizliğin lüzumu yok. Var mı Tafo?
Senin şansın yok.
Yani bütün kabahat bende.
Evet.
Bütün her şey bende yani.
Sen şimdi sen,
Bu yavşak klabın hiçbir suçu yok yani. Bütün her şey Şoti'de.
sen şimdi son step at bak ben nasıl çıkaracağım onu.
Ya bırak ya.
At bir step daha.
Bırak bu işleri. Oğlum bitirdik, gelecek zaten artık. 1000 DB olmuş. Vermeyecek mi? O kadar da eşek değil herhalde. Bak. Şans.
Boş. Boş.
Bak bu üç parmağı görüyor musun? Bak üç parmakla kaydıracağım bak. Hop. Wolverine gibi yaptım onu ama. <laughs> Bir bok olmadı. <laughs>
Kanka salsana bana.
Salayım mı sana? İyi hadi atayım bir tane. Bunu atıyorum. Çıkmazsa sana salıyorum. Evet. Atıyorum. Bakmadan atıyorum bak. Bakmadan bak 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 bak. Böyle böyle böyle. Vurdum. Evet baş geldi. Sendedir birader. Aç. Bana bir bok verdiği yok bu yavşak oyunun çünkü.
Evet.
Abi yavşak klab iPhone istiyor abi. iPhone istiyor abi. Bizi kabul etmiyor adam ya. iPhone istiyor abi. Ben nasıl baş edeyim onunla yani? Biz bir tafo değiliz ki. Para yok bizde. Bu tafoda para var. Evet. O da babayı almakla başladı. Çok güzel. Bana bak, bu adamın kolları kalındır ha. Alamazsın bunu. Çok fazla zorlama. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Evet. Evet. Bir baş daha. Baş baş üstüne. Tafo. <laughs> Geliyor. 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 Evet. Hiçbir şey gelmiyor yine ya.
5, şimdi 4 tane daha tekli atacağım kanka.
Birader kuşu çağır, kuş açsın. Olmaz mı?
Kuş zaten keseceğim onları anasını satayım. Susun be.
Eşek gibi anırıyorlar lan.
İki tane var bir anası baş belaları.
Evet, Tafo'dan taktikler. Hadi be Tafo, artık çıkması lazım ya. Kuzey kuzey. Hadi be çocuğum. Fake.
Bekle.
Hep fake abi. Beşli de çok fake ama fake olmayabilir oldu. Çok hızlı bir şekilde fake oldu. Sabaha kadar beşlik mi atacaksın lan, ne yapıyorsun? Beşlikte vermeyecek gibi abi. 50'likte zor veriyor. Beşlikte nasıl versin? Ya da bize çok mesela çok adam çıkardık son zamanlarda. Hep az DB'lere falan. Galvan'ı falan 15 DB'ye mi ne aldık? 5 DB Galvan çıkardın. Ötekini şeyi DC 5 DB çıkardın.
Kanka
Morizaki'yi çat diye aldık. O step'im.
biz yanlış
Hadi lan ne yanlışı. Hadi koy ver.
yere atmışık da ulan ötekini atmış.
Allah Allah. Fark etmez ya. Nereye atarsan at. Şeyler DB'ler eşit. Verdiği ödül eşit. Yok.
Medal veriyor.
Yok abi, eksik verdi mi bir şey çıkmıyor. Bas hadi, bas bas bas. Bas hızlı hızlı. Yoksa sabaha kadar buradayız. Vermiyor şerefsiz ya. Şimdik.
Hayat belirtisi yok.
Yok be abi. Hayat belirtisi yok be abi. Sen ben sana söylüyorum abi, 1500 DB Hino'yu zar zor alacağız. Biz evimize gideceğiz abi. Yani şeyi alamayız. Vermeyecek. Yani Banner'dan birini verse koparacağız maçı ama vermeyecek abi. Vermeyecek. Çok güzel bir Japon takıma doğru yönelecektik ama şimdi geldi. Ama ne geldi? Ana banner ver lan. Yok abi. Kız çevir. Belki içeride patlar bir ana banner. Grandios beni satamazsın diyor. Beni diyor çıkaramazsın kadrodan diyor. Bak gösteriyor kendisini sana, gördün mü?
Evet.
Ah lan Grandios ah. Böyle bir şey görmedim ya. Böyle bir şey. Böyle bir rezalet ben görmedim. Vermeyecek. Şeyin şarkısı gibi. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim.
Şimdi geliyor kanka.
Baş.
İçimize patladı.
Baş. Baş.
Evet bak.
Birader klab bu ya. Klab bu ya. Ay. Yok.
Kaldı 300.
Son 300 de be.
Hmm.
Hadi 150'sini sen at, 150'sini ben atayım. 150 DB'ye at. Bakalım hangimiz daha iyi çıkaracak. <laughs> Tafo. Hangimiz bedeviyiz lan? Daha çok. Tafo şu an sen daha çok bedevi gibi duruyorsun ha. Fark ettin değil mi? Bir tane grandiyoz çıkardın lan 750 DB'de.
Evet.
Hadi. Oranı Tamara'ya.
750
Yine yine.
700
Evet. Baş. 1.50. Yok vermiyor oğlum. Çok lan 1500 DB'ye bir tane banner mı verilir bir tek ya? Allah'tan Shizaki'yi verdi ha. Ayıp olmasın diye verdi onu. Hadi geldi. Geldi. Geldi geldi geldi. Banner. Hadi be. Vermedi.
fake fake.
Oğlum sana çok fake atıyor bu be ya. Yani sana garezi var lan bu oyunun.
Vallahi.
Fake geliyor. Hadi lan. Şimdi çıkaracaksın. O fake ama bu sefer çıkaracaksın. Hadi koçum. Vallahi şaka maka 1500 DB ezdik lan. Ve karşılığında hiçbir bok almadık.
Kanka boş.
Allah Allah. Bu transfer adamı yaşlandırır. Sıçtı Tafo. Sıçtı Tafo, bez getirin Ayşeler. Ah be Tafo. Ah be Tafo. Tafo yok ben çıkartırım şoti. Yok sen şoti'de şans yok sende. Yok şöyledir. Herif 500 DB ezdi, bir bok çıkmadı la. Şu an 2 step 2 tane de tekli atacağız. O kadar şansımız var. Başka yok. Yani 1500'ü tamamlıyoruz o şekilde. 2 tane tekliye atalım. Oğlum bir tanesini alsak bari değsin yani be ya. Yani şunla bir Hyuga ya da bir Hino lan değsin artık. Yani tamam 1500'ü vereceğiz. Ya 1500 DB atıp bütün banner'ı almamız gerekmiyor mu bizim ya? Yani benim 1500 DB atmam sayılıdır ya. Ve bunun karşılığında da bir banner isterim ben. İstiyorum bu banner'ı. Oğlum şu Japon takıma dönmek için. Peki Hino mu Japon'a dönelim, Hyuga mı alalım? Dövsünler bizi. Hino'yu almazsak döverler mi lan bizi?
Döverler.
<laughs> Ay son iki step.
Abi 5000 DB vardı ya. Son 2. Oo, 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 şans ama bir tane kuş baş. Oğlum tam yavşaklık yapma bak.
Belki yanar.
Yandı.
Ya,
Kırmızıda fake atamaz, döverim onu. Ağzını burnunu kırarım lan senin.
yok, fake değil de.
Banner ver lan bana.
Banner olsa.
Banner ver. Orospu çocuğu içeride yok çok. Bak küfür ettirir ya, <laughs> küfür et. Demek ki insan belli bir DB'nin üstüne çıkınca artık sövmeye başlıyor ya. Banner geldi.
Banner.
Uyuga! İşte değdi. İşte değdi bu. Değdi birader. Değdi. Anasının. Ah, küfür edeceğim şimdi. <laughs> Atmıyorum lan. İstemiyorum yine ya. Atayım mı?
At kanka.
At. Protesto ediyorum seni klab. O 50 DB'yi vermeyeceğim sana. <clears throat> Vay be, 1450'de aldık.
Bunu,
Oğlum sen bedevisin bak. Hesap bana geldi. Hemen Japonlar akın ediyor.
bunda da Hino gelmesin.
Gelsin abi. <laughs> Rainbow. Ana banner yok. <laughs> Ana bannersız bu. Bu baba banner geldi birader. Ne geliyor?
Debuttur. O face geldi.
Vay Zino. Birader Fest'ten aşağı beni kurtarmaz ya. Bir de yakar mı şimdi, patlar mı bir yerde?
Yok.
Patla!
Yok.
Patla! Patlamadı birader. Tamam neyse. Bereket versin ya. Bütün banner'ı topladık be. Biraz zor oldu.
Evet.
Yıpratıcı oldu. Ama shop'tan
Hino verseydi çok güzel olurdu.
ne fark ederdi lan?
Kanka bütün banner'ı çıkarıp da sonda şey alırdık. Thomas Reed'i alırdık bari hepsini.
Abi vermedi işte. Vermedi. Vermedi abi. Vermedi. Şerefsiz vermedi abi. Bunu Thomas Ide'yi alayım mı? Bir tane alabiliyor musun zaten?
Ya yürü hadi be.
Bu adamı alıyorum değil mi? Doğru adam bu.
O değil kanka.
Doğrusu sensin değil mi İno? İno! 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 Doğrusun değil mi? Valla belli olmaz bunu abi. Şimdi bir bakar. Evet. Okey. Allah'tan 5 kere soruyor ha. Bunu mu seçmek istiyorsun? Bunu mu seçmek istiyorsun? Bunu mu seçmek istiyorsun? Bunu mu seçmek istiyorsun? Diye. Evet şu an Japon takım kuralım o zaman birader. Bir sonraki videoda o Japon takımla oynayalım. Hem Japon kuralım hem de o Japon. Bizden bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.